Evet, selam cemaat, Mustafa Şentürk ben, Yıldız Bilgisayar iki. Az daha böyle yapıyordum ya. İki buçuk gibi bir şey. Beş oluyor lan bu. Beş olursa iki buçuk oluyor. Şöyle olursa iki. Yani dört dönem iki. Ama bu olursa beş. Beş dönem iki buçuk. <laughs> Yakında kafayı yeriz vallahi. Yok be güzelim be. kırk beş sene yemedim. Bundan sonra bir kırk beş sene daha yemem. doksandan sonra zaten dinlenmeye çekilmeyi düşünüyorum. yüz beş yüz on arası falan böyle bir biraz daha böyle daha böyle hafif ya hızlı olmayan bir hayat istiyorum. yüz yirmiden sonra biraz daha böyle kabuğuma çekilmek istiyorum. Bakalım artık yüz kırk yüz elli gibi de bir terslik olmazsa meftaya oluruz. Allah izin ederse. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Dördüncü üniversitemi okuyorum. Üçüncü üniversitemi okuyorum. Çünkü İngiliz Dili Edebiyatı'nı okumadım sayılır. Doğru düzgün gitmedim ona. Burslu olduğu için o. Paralı eğitim bana göre değildi ama o dönem çok boştaydım. yüzde yetmiş beş burs da iyi geldi bana ama yine de gitmedim sayılır. Biruni Üniversitesi'de. Neyse. Kendimi bildim bileli okuyorum. Sanayiciyim, evim var, işim var ama okumaya da devam ediyorum. Kendime değer katmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince öğrenmeye çalışıyorum. Sigara içmem, alkolüm yoktur. Öyle bir kötü alışkanlığım yoktur. Ama doldurmaya çalışıyorum hayatı ve kendimi. Amacım bu, kendi adıma. Teknoloji Garajı diye bir geyiğimiz var. Garaj Teknoloji. Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesinde ama artık iş işten çıktı yani. Lise tayfası, işte mezun tayfası, işte üniversite tayfası, Yaşar, Yaşar Üniversitesi'nden bilmem nereden. Yani iş iki binleri falan geçti. O yüzden ee, Y T Ü, Y T Ü, Y T Ü Garaj Teknoloji olarak yani Y T Ü ufacık kaldı. Garaj Teknoloji yürüyor gidiyor. Bakalım nasip kısmet. Garaj tayfayla beraber yaşamış olduğumuz durumlara, sıkıntılara istinaden durum tespit raporları düzenliyoruz. Şimdi nedir durum? Mesela bir hafta on gündür üniversite zaten A dönemde haftaya başlıyor bahar dönemi, hiçbir şey yok. Lise tayfasının çok büyük sıkıntıları var. Geçen dönem yapılamayan sınavlarla alakalı çok büyük sıkıntıları var. Benim de sıkıntılarım var. Benim tayfamın elemanlarında sıkıntıları var. Ayrıyetten iki tane de kızım var. Abi sıkıntılarım büyük. Büyük, yemin ederim büyük. Yani çözemiyorum bir türlü.
Başta gerçekten çözebilecek gibi hissettim. Bakın. Neden? Çünkü baktım ki işte insanlar bir şekilde e, virüsten dolayı sağlık yönünden çekiniyorlar. İşte biraz daha korunuyorlar. İşte o yüzden okula gidilmiyor. Geçen dönemde sınavlar yapılmıyor falan filan. Ben de kendi çocuklarımı bir senedir evde tutuyorum. Biz çıkmıyoruz. Biz dışarı çıkmıyoruz. Herhangi bir aktiviteye katılmıyoruz. Yani beraber vakit geçirmekten dolayı birbirini <laughs> öldürecek seviyeye geldik. Artık görmek istemiyoruz birbirimizi ama yine de dışarı çıkmıyoruz. Çıkmamaya çalışıyoruz. Evimizde kendi bulunduğumuz ortamda elimizden geldiğince kaliteli halde kendimizi eğitmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Büyük kızımda biraz hiç sıkıntı yok da ufak kızımda onun biraz daha hayırlısı inşallah. E böyle olunca şimdi bakıyorsun sistemde bir şekilde senin çıkmaman için elinden geleni yapıyor. Neden? Dışarıyla çok fazla haşır neşir olma. İşte sıhhat, temizlik, sağlık, işte mesafe, sosyal mesafe. E tamam diyorsun. Yani birileri de seni kolluyor. Dün on beş gün önce bir muhabbet, ayın birinde sınavlar olacak. Geçen dönem yapılmayan sınavları on beş gün sonra yapacağım ben. Geleceksin okulda yapacağız. Abi, hocam, yani Allah rızası için. Yani burada bir burada bir burada bir şey var. Yani çözemiyoruz biz bunu. Bakın iptal mi iptal öyle bir şey yok. Ama bu sınavların neden bir okula tıkılıp böyle yüz yüze yapılması gerektiğine dair hala kafamda bir şey oturtturamadım. Şimdi bulunduğum şehri diyorsun ki ma şey mavi diyorsun, şey sarı diyorsun. Ne oranı? kırk dokuz nokta altmış. E şimdi bu elli nokta on olsaydı ben turuncu olacaktım. Ne olacaktı o zaman? E kırk dokuz nokta altmış dediğin oran geçen haftaki oran. E geçen haftaki oranla şimdi benim sınavım önümüzdeki hafta. E şimdi ben giderken bana oranı vereceksin mi? Hayır, kırk dokuz altmış ile elli nokta on arasında ne fark var? Sorarım Allah rızası için. Yani bu konular hakkında biraz biraz ne bileyim bir terslik var bu işte. Yani bir iki hafta öncesinden bakın, normalde bana düşmez akıl vermek. Ama nasıl ayarlarsın biliyor musunuz bunu? Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki ama bilmiyorum, ben naçizane kendi kafamda. Hocam gidişata bakarsın. Geçmişe dair hani Fahrettin hocamın da dediği algoritma. O algoritmada aldığın verileri geçmişten beri bakarak gelirsin. Ya bu şehir nereye gidiyor?
Bu şehir vaka sayısını arttırıyor mu, azaltıyor mu? O anlık veriyle iki hafta sonrası için bir şey yapıp yapmamaya karar veremezsin ki. Gidişatına bakarsın. Ha yok almadım ben o zamandan beri veri tutmuyorum, işte şimdi tutmaya başlayacağım diyorsan o da olabilir. E bekle. Bir, bir iki hafta verini tut, al, ondan sonra üçüncü hafta, dördüncü hafta bana de ki bak şu hafta ben yavaşlıyorum. Orada bir sınav yapayım. Çünkü bu sınavları yapmak zorundayım. Evet kesinlikle. Bak hocam diyor ki Ziya hocam sınav yapmazsak not veremeyiz diyor. Not veremezsem diyor ben seni diyor belli bir kategoriye yerleştiremem. Doğru. Çok ciddi diyorum doğru. Yani ben de diyor seni üniversiteye alacaksam diyor orada diyor orta öğretim başarı puanı var. Orta öğretim gerçi o da ayrı bir hikaye. Açık liseler bilmem neler falan o B B P puanı neyse onlara girmiyorum. Ama diyorsun ki bak buna da okey. Ben diyor seni derecelendirebilmem için lise öğrencim. Sana diyor bir not vermem lazım. E notu vermem için de henüz ben proje aşamasına geçmediğim için projelerle çalışan bir okul sistemim yok. Bir sınava sokmam lazım. Ona da okey. Ama bana bunu neden dijital veya bize, bana değil ya, bana niye anlatacaksın? İnsanlara bir anlat. Bunu neden dijital yapamıyoruz online, çevrim içi sınavı? Kopya mı? Eşim dedi ki kopya çekiyor, çekerler. Yahu çeksinler. Açık lise çekmiyor mu? Üniversite öğrencisi şu anda online yapıyor, çekmiyor mu? Çeken kendine çekecek. Bunun başka yolu yok. Yani sınıftaki öğrenci de kopya çekiyor. Şimdi yani o çekmesin diye sınıfta sınav yapmayacak mısın? Böyle bir mantıksızlık olabilir mi? Ayrıyeten açık lisede sisteminiz var. Değil mi hocam? Nedir? İşte başka bir ekran pencere Windows açtığı zaman görebiliyorsunuz. Ayrıyetten ayna sistemi var. Kamera sistemi gösterebilirsiniz. Tablet dağıttıysanız bu tabletlerin kameraları var. Kamerasız girmesin. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Ekranında başka bir şey açıldığı zaman bir WhatsApp ekranı veya şey ekranı bunu görebilirsiniz. Bunun sistemini benim anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz üç aşağı beş yukarı. Yani bu çocuğun kopya çekme ihtimalini yüzde beşlere, onlara, yirmilere düşürte, düşürebilirsiniz. Yani lütfen. Bir ikincisi, yani benim vaka sayımı arttırmadan beni niye dışarıya salıyorsun hocam? Yani sen üç dört hafta bir izleyip ondan sonraki hafta bana sınav yapıp yapmayacağına karar vererek, açıklayarak karar vermen gerekirken birdenbire beni niye salıyorsun piyasaya?
Geçen Hıfzı Sıhha'yı aradık, ulaşamadık. Neden? Çünkü bir veli olaraktan gönlümde bir şey var. Yani ben bir senedir çocuklarımı bu piyas yani dışarıdan uzak tutuyorum haklı olaraktan bir şeylerden tedirgin olduğum için. E ama bunun sonucunda ben şimdi hiçbir şey yokmuş gibi birdenbire ki ben üç bin dört binlerde dışarıda tuttuğum çocuğumu şimdi bana diyorsun ki on bin vaka var ama günlük sal. on iki bin, on bir bin, on iki bin vaka var sal. Ya bu burada bir burada bir tuhaflık var. Ben mi anlamıyorum hocam? Ben mi geri zekalıyım affedersin? Yani burada bir tuhaflık var. Bana samimi değilsin gibi geliyor. Başka bir şey var. Bir, bir, bir şey saklıyorsunuz. Veya bir şey var bilmiyorum. Bana düzgün bir şekilde anlatın, deyin ki ya böyle böyle. Yok, ben okulumu arayacağım. Mecburum. Yani ben bir şekilde, inanır mısınız? Bir dakika. Ben mecburum okulumu arayıp okulumla müdürümle konuşacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Okuluma da bunu canlı soracağım. Yani benim çocuğumu, ben çocuğumu okula göndermek, ben insanlarla haşır neşir olmasını yoksa okumasını ben çocuğumu okutacağım. Ben okuyorum kırk beş kırk altı yaşında, çocuğumu okutmayacağım ben. on dört tane üniversite bitireceğim ben. Her gün öğrenmeye devam edecek. Ben bu kafada bir insanım. Ama hocam Allah rızası için bir şey var. Ben nasıl göndereyim çocuğumu şimdi okula, sınav olsun kırk dakika veya seksen dakika, bir saat okulda kalacak o kadar insanla beraber. Ben korkuyorum. Ben bir veli olarak korkuyorum. Aha, evimde bir tane de annemin dedesi var. Geldi o da seksen doksan yaşında. Ya Allah korusun. Yani neyse ya. Evet, olacağına olacak ama yine de ben tedbirlerimi almak zorundayım. Bir tane dijital yapabileceğimiz sınavdan ötürü o kadar insan içerisine ben niye girmek zorunda kalıyorum? Dijital, çevrim içi, online yapabileceğimiz bir sınavdan ötürü ya. Lütfen. Lütfen. Pazartesi alacaksınız şimdi bu insanları sekizinde herkesi. Günah ya. Pazartesi sabahki hengameyi düşünebiliyor musunuz hocam? Sanki böyle başlasın da ne olursa olsun. Bana ne lan? Böyle olmaz ya. Biz niye böyle, ben niye böyle hissediyorum böyle? Böyle davranıldığını hissediyorum ya. Bunu hissetmek bile istemiyorum ben. Müsaade etmem ben kendi aileme böyle davranılmasına ama böyle hissetmek bile istemiyorum ben ya. İstemiyorum çünkü ben ben gerçekten yönetimimi sevmek istiyorum. Ben yönetimimi gerçekten beni yöneten insanları, idare eden insanları sevmek, benim için samimi olduklarına inanmak, beni düşündüklerine inanmak istiyorum.
Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Yapabileceğim, elimden geleni yapacağım. Yani yapabileceğim bir şey yok diye bir şey yok. Elimden geleni yapacağım. Ha kendi adıma bak bir daha söylüyorum, çocuklarımı göndermeyeceğim. Nasıl göndermeyeceğim? Deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Bakalım bir ara arayacağım birilerini de. Yapabil ne yaparsam canlı yapacağım. Haberiniz olsun. Geçen Hıfzı Sığa'yı aradık. Gönlümü rahatlatabilmek için konuşamadık. İnşallah birileriyle konuşuruz. Nasip kısmet. Görüşmek üzere. Dikkat edin. Tayfanın elemanı kalın. Tayfayla birlikte kalın. Görüşürüz.